Bakalım Sektörel Haber Merkezi'nin durağı şimdi nerede?
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Kalamış'ta yer alan Shortcut Ajans'tan sesleniyoruz. Yanımızda Tüketici Dostu Dergisi imtiyaz sahibi ve yayın yönetmeni Sayın Nilüfer Tuba Gür var. Merhabalar Nilüfer Hanım.
Merhabalar Neslihan Hanım.
Ee, Nilüfer Hanım, sizi ve firmanızı biraz tanıyabilir miyiz? Kaç senedir bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Tabii ki. Ee, ben İngiliz Dili Edebiyatı ve İngilizce Öğretmenliği mezunuyum. Ee, sonrasında editörlük bazında e, kariyerime başladıktan sonra, sonra en son e, dayanıklı tüketim malları sektöründe e, tecrübe sahibi olduğum e, bir dergi bünyesindeydim. Sonrasında istifamı sunarak e, kendi ajansımı ve dergimi e, çıkarmayı çok arzu ettim. Bu anlamda e, tek kişi olarak yoğun bir çaba ve savaş içerisine girmiş bulundum. E, Shortcut Ajans, Nilüfer Tuba Gür bir şahıs firması. E, dergi çıkarmak için firma olmak gerekiyor. Ve e, derginin bünyesinde tek kişi olarak içeriğini ve tasarımını kendim yapıyorum ve shortcut ajans nokta com ve tüketici dostu nokta net sitelerini e, Shortcut Ajans bünyesinde kendim yaptım.
Hı hı.
E, bu anlamda Shortcut Ajans Ağustos, iki bin on yılının Ağustos ayında firma olarak faaliyetine başladı. E, Şubat iki bin on birde Tüketici Dostu dergisinin ilk sayısı, e, protokol gönderim ve, e, onun yanı sıra satışa da girdi. E, Türkiye genelinde satışa vermiştik. E, protokol gönderimi de gerçekleştirerek hayırlı uğurlu olsun reklam ilanlarımı da edinerek faaliyetime başladım. Sonrasında iki aylık periyotlarda hazırlanan dergim, e, kendini geliştirdi. Bu etapta ben de kendimi geliştirdim. E, sonrasında ise şu anda, e, altıncı sayımın hazırlıkları içerisinde bulunuyorum.
Hı hı.
E, çünkü, e, daha evvelinde çıkması planlanan derginin periyodu kaydı. Çünkü tüketici dostu nokta net internet portalımız devreye girdi. Bu bir, bir, bir buçuk ay sürdü hazırlığı. Ve sonrasında da İdeal Home iki bin on iki fuarında da bulunduk ve bayağı fotoğraf, iki yüz on adet fotoğraf çekerek bunun da haberini de girdik. Şimdi ise reklam görüşmelerim devam ediyor ve haber çalışmalarım devam ediyor. E, dergi, e, yeni sayısı, e, çıkıyor tasarım aşamasında. Bu anlamda, e, saygıdeğer müşterilerimizle, e, mail aracılığıyla ve telefon aracılığıyla iletişimde bulunmaya devam ediyorum.
Evet, e, derginizin içeriği e, tüketicilere yönelik.
Evet.
E, biraz derginizde e, neler yer alıyor, tüketiciye nasıl bir katkı sağlıyor, bunlardan da bahsedelim.
Tabii. Tüketici Dostu dergisi adından da anlaşılacağı üzere, e, tüketicine, tüketicinin yanında olan, tüketiciye hizmet vermeyi amaçlayan bir, e, yayın. E, ama şöyle belirtmek isterim ki ben sektörden, dayanıklı tüketim malları sektöründe tecrübe edindiğim için kendi e-mail, yedi bin adet e-mail portföyüm söz konusu şu anda.
O sebeple hem onlara mail olarak aktar, aktarıyorum ve protokol gönderimi de sağlıyorum kendim.
Hı hı.
E, bu anlamda firmalar ile tüketiciler arasında köprü vaziyeti görme amacındayım şu anda. E, dergimizin içeriğinde tüketici, son kullanıcı odaklı ürüne, ürünler sektör kısıtlaması olmadan yer alıyor. Bunun yanı sıra e, önemli firmaların, saygıdeğer firmalarımızın e, röportajları var. Çok önemli röportajları. Kendi dergimin içeriğinde çeşitli akademik çalışmalara yer veriyorum. Buna çok özen göstermekteyim. Amacım da tüketicileri ve firmaları e, bilgilendirmektir bu anlamda. E, bunun yanı sıra e, ünlü konuklarımız da var. En son sayılarımızda Nuri Alço, Yener Gürsoy vardı. E, kendileriyle röportajdan çok keyif aldım. Yeni sayımızda da inşallah yeni ünlülerimizle bir arada olacağız. E, dergim e, birinci sayıdan itibaren e, satış Türkiye genelinde satışa girdi. Şu anda dünya ile çalışmaktayız. E, matbaa ve gönderim ve dağıtım anlamında. Fakat son sayım e, tüketici dostu nokta net e, bir buçuk ay sürdüğü için son sayım e, satışa giremedi. E, çünkü şöyle ki ben bir şeyin farkına vardım. E, dergiyi satışa veriyorsunuz. E, satın da alınıyor bir süre sonra oturduktan sonra. Fakat aslen e, sanal ortamda, internet ortamında e, daha çok kişiye ulaşma imkanınız var aslında.
Evet.
E, şu anda mesela yirmi üç Mart iki bin on ikide benim tüketici dostu nokta net yayına girdi ve şu anda e, ziyaretçi sayısı yedi bini geçti.
Hı, çok güzel.
E, o yüzden ve ben elimden gelen reklamı yaptım. Çok yoğun olmamakla beraber e-mail portföyüme biraz yüklenmiş bulundum tabii ki. Bir de e, çevreme aktardım e, gelişmeleri.
Evet, çok güzel. E, SHORTCUT AJANS ve Tüketici Dostu Dergisi olarak ileriye yönelik hedefleriniz nedir? E, kısa vadede veya uzun vadede bu dergiyi ve sizi nerede göreceğiz?
Evet. Şimdi e, açık konuşmak gerekirse benim e, iki bin on yılında ortada hiçbir şey yoktu. E, hayallerimi gerçekleştirdim. E, bir kendimi e, başarı yolunda ilerleyen bir genç bayan girişimci olarak görüyorum kendi adıma. E, oturtma gayretindeyim tabii ki dergimi. Bundan sonrasında e, içerik olarak çok e, detaylı ve e, bilgi dolu aktarım sağlama hedefim ilk etapta var. Onun yanı sıra tüketici dostu anlamında genel hedef kitleme ulaşmayı çok istiyorum. Bu anlamda dergim oturduğu zaman Ve de reklam ilanlarımı e, yeterli seviyeye taşıdığım ve daha da inşallah nasipse e, daha da arttırdığım zaman e, bu dergiyi e, yoğun bir şekilde herkese aktarabileceğimden kimsenin kuşkusu olmasın diyorum.
Evet, birçok noktada e, bizler de görmek isteriz bu başarınızı.
Tabii. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
E, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz e, ve başarılarınızın bu konuda daim olmasını dilerim Nilüfer Hanım.
Ben teşekkür ederim. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Shortcut Ajans'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor.